Merhaba, bir oda ayırtmak istiyorum. Hello, I would like to book a room. Kaç gece kalmak istiyorsunuz? How many nights would you like to stay? Üç gece kalmayı planlıyorum. I am planning to stay for three nights. Tek kişilik mi yoksa çift kişilik oda mı istersiniz? Would you like a single or double room? Çift kişilik bir oda istiyorum lütfen. I would like a double room, please. Oda kahvaltı dahil mi? Is breakfast included in the room? Evet, kahvaltı fiyata dahildir. Yes, breakfast is included in the price. Odamı saat kaçta teslim alabilirim? What time can I check into my room? Saat üçten itibaren odanıza girebilirsiniz. You can check into your room from three o'clock. Otelde havuz var mı? Is there a swimming pool at the hotel? Evet. Havuz giriş katında bulunuyor. Yes, the pool is on the ground floor. Oda numaram nedir? What is my room number? Oda numaranız iki yüz on'dur. Your room number is two hundred ten. Asansör nerede? Where is the elevator? Asansör resepsiyonun yanında. The elevator is next to the reception. Wi-Fi şifresi nedir? What is the Wi-Fi password? Wi-Fi şifresi odanızın anahtar kartında yazıyor. The Wi-Fi password is written on your key card. Odaya ekstra yastık alabilir miyim? Can I get an extra pillow for my room? Elbette, hemen gönderiyoruz. Of course, we'll send it right away. Çıkış saat kaçta? What time is checkout? Çıkış saati sabah on birdedir. Checkout time is at eleven in the morning. Odayı bir saat daha uzatabilir miyim? Can I extend my room for one more hour? Evet, ek ücret karşılığında uzatabilirsiniz. Yes, you can extend it for an extra fee. Mini buzdolabı var mı? Is there a mini bar? Evet, odanızda küçük bir buzdolabı var. Yes, there is a small fridge in your room. Havuz saat kaçta kapanıyor? What time does the pool close? Havuz akşam sekizde kapanıyor. The pool closes at eight in the evening. Kahvaltı fiyata dahil mi? Is breakfast included in the price? Evet, kahvaltı oda ücretine dahildir. Yes, breakfast is included in the room rate. Akşam yemeği nerede servis ediliyor? Where is dinner served? Akşam yemeği restoran katında servis ediliyor. Dinner is served on the restaurant floor. Odada ütü var mı? Is there an iron in the room? Ütüyü resepsiyondan isteyebilirsiniz. You can request an iron from the reception. Temizlik hizmeti her gün yapılıyor mu? Is housekeeping done every day? Evet, temizlik hizmeti her gün sağlanır. Yes, housekeeping is provided daily. Otel çevresinde gezilecek yerler var mı? Are there places to visit around the hotel? Evet, yakında birçok turistik yer var. Yes, there are many tourist attractions nearby. Devam edelim mi? Ya da başka bir konuya geçelim istersen. Oda servisi kaçta sona eriyor? What time does room service end? Oda servisi yirmi dört saat açıktır. Room service is available twenty-four hours. Deniz manzaralı oda var mı? Is there a room with a sea view?